Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir craft etkinliği var. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Ayrıca birkaç gün önce yapılmış bir soru cevap etkinliği vardı. Oradaki cevaplara da şöyle bir bakacağız. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle şöyle bir craft'ımıza bakalım. Daha sonra soru cevap etkinliğindeki sorulara ve cevaplara bakarız. Videoya başlamadan önce de videoya bir beğeni bırakıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi şuradan hemen sağ üst köşeden craft etkinliğimize şöyle bir bakalım. 3 tane craft'ımız var. Common parçalar, uncommon ve epic parçalarla yapılıyorlar. Çok fazla sayıda common parça istiyor. Aslında güçlerine de şöyle bir bakacak olursak 145 TH, 430 TH ve 750 TH'lik minerlarımız var. Bunlar yapılır mı? Şöyle bir hesaplamasını da yaptık az önce ve yani şu andaki güncel marketteki parça fiyatları üzerinden yaptım tabii ki bunu. Yani siz eğer craftlayacaksanız o anda bir hesaplamanız gerekiyor tabii ki. Ayrıca parça fiyatları o anda değişebilir. Elinizde parça varsa da yine yapabilirsiniz tabii ki. Şuradan hemen parçaların hesaplamalarına falan bakalım. Birinci miner'ımızın 3000'er tane, yaklaşık 3000 üzerinde parçalardan istiyordu. Marketteki fiyatları üzerinden hesapladığımız zaman şu anda bize maliyeti 14.58 RLT falan denk geliyor. Ve markette de şu anda satılıyor bu miner'dan 19.93'e satıyorlarmış. Bunun birincinin, yani şunun bonusu yok. Şu anda dediğim gibi markette de 19.93'e satılıyormuş. İkinci miner'ın hesaplamasında şu şekilde. Yine parçaların şu anki fiyatları üzerinden tutarı 39.79 RLT'ye denk geliyor. Markette dediğim gibi yine aynı şekilde şu anda bundan da satılıyor ve 52.5'a koymuşlar en düşüğünü. Ve bunun 0.45 bonusu var. Üçüncü miner'ımızın hesaplaması da yine burada göründüğü gibi onun da tutarı şu anda 71 RLT'ye denk geliyor parçalarla birlikte. Ve onun 0.75 bonusu var. Ancak şu anda ondan markette satan yok. Yani baktım, henüz satan yok. Ya yapmamışlardır, çünkü burada gördüğünüz gibi bunun süresi 24 saatliğine.
Ama tabii ki buna eğer craft'a bastığınız zaman, parçaları verip craft'a bastığınız zaman bir geri sayım oluyordu ya. İsterseniz bunu tekrardan claim diyerek belirli bir RLT daha vererek hemen alabiliyorsunuz. Yani buradaki süreyi beklemenize gerek yok. Ama tabii ki ben eğer bir craft yapacaksanız buradan kesinlikle o süreyi beklemenizi öneririm. Çünkü oraya verdiğiniz RLT boşuna verilmiş bir RLT oluyor. Yani o süreyi beklediğinizde hiçbir şey ödemeden almış olacaksınız. Beklemenizi kesinlikle öneririm eğer craft yapacaksanız. Ve şu anda marketteki fiyatlarına bakılacak olursa da gayet uyguna, yani şu anda parçaları diyelim ki marketten alıp bunları craftlamak şu an gayet uygun. Market fiyatları üzerinden konuşuyoruz tabii ki. Yani 14.5'a bunu yapıp 19.93'e satılıyor şu anda. Bunu mesela 39.40'a yapıyorsunuz diyelim. 52.5'a markette var. Yani tabii ki bunlar anlık, o anda değişebilir bu fiyatlar. Şimdi de şuradan hemen soru cevap etkinliğine ve gelmiş birkaç tane önemli sorular var aslında. Yani birçok soru önemli tabii ki burada ama bazı cevaplar bizim için çok önemli. Şöyle bakacak olursak sorulara, ben hepsine baktım ve içlerinde yani birkaç tane böyle önemlilerine sizlere aktaracağım. Mesela şu soruda demiş ki envantere çektiğiniz zaman minerları tekrar envanterde onu eğer bir kalabalık varsa, yani benimki gibi ise mesela geçen gün mesela şu birinci odamı düzenlemek istedim. Bütün minerları, bazı büyük minerları işte topladım envantere buraya. Tekrar buradan tek tek alıp getirmek falan çok uzun sürüyordu. Bununla ilgili bir düzenleme yapılacak mı demişler. Mesela burada 29 tane miner var. Gidiyorsun böyle tek tek arayıp bulmaya çalışıyorsun falan. Bununla ilgili bir düzenleme yapılacakmış. Belki bu yıl içerisinde falan deniliyor. Oyuna yeni başlayanlarla işte eski kişiler arasındaki uçurum çok fazla. Bununla ilgili ne yapacaksınız diye bir soru gelmiş. Bunu şu şekilde dengeleyeceğiz diyorlar. Hem oyunlar artık daha fazla puan verecek. Yani oyunlardaki o puanlarda bir düzenleme yapılabilir. Bir de artık bataryalar, yani piller sadece oyunlardan düşecek. Günlük görevdeki batarya kalkacak. İşte RST ile satılması kaldırılacak. Artık sadece oyunlardan düşecekmiş bataryalar. Ve oyun oynayan kişiler de bunları satarak RLT elde edecek yani. Peki bu düşmesi neye göre olacak demişler. O da Piyasadaki batarya sayısına göre dinamik bir şekilde o şans ona göre ayarlanacakmış. Yani şansımıza oyunlardan düşecek ve bu da piyasadaki batarya sayısına göre de o şans oranı belirlenecekmiş. Kupalarla alakalı herhangi bir bonus falan verse diye bir şey var mı diyorlar. Öyle bir şey yokmuş. Yani kupalar sadece, kupa ve şapkalar sadece süs olarak kalacakmış. Bu eski madencileri yakmayla alakalı yeni bir planlama var mı diye bir soru gelmiş. Yani craftlarda mesela bazen miner istiyordu bildiğiniz gibi eski minerlardan. Onunla alakalı da yeni bir planları varmış. İşte bir Cadılar Bayramı etkinliği olacakmış yakında. O etkinlikle bununla alakalı da detaylı bir bilgi verilecekmiş. Yani eski minerları, işte bu yıldızlı minerları falan yani onları bir yavaş yavaş eriteceklermiş. Havuz hesaplarını, yani birden çok kişinin ortak olduğu büyük hesapları, bunlarla alakalı bir şey yapacak mısınız diye bir soru gelmiş. Onu da şu anda kullanım şartlarını, onunla alakalı bir düzenleme yapılıyormuş ve eğer kullanım şartlarındaki şeyi düzenleyebilirlerse bunlarla alakalı da bir yaptırım uygulayacaklarmış. Yani birden çok kişinin ortak olarak büyük bir hesap oluşturmasının önüne geçeceklermiş. Yani bununla alakalı kaç tane hesap var, ne var onu bilmiyorum tabii ama büyük ihtimalle onlar biliyorlardır tabii ki. Çünkü bir hesaba hangi IP'lerden giriliyor falan, bununla alakalı bilgi vardır ellerinde. Bunları da ileride yani banlama ihtimalleri varmış. Yeni oyun gelecek mi diyorlar. Yani gelebilirmiş. Bununla alakalı bir planları varmış evet ama ne zaman ne gelir falan onunla alakalı bir açıklama yapmıyorlar. Ama yeni bir oyun gelecekmiş. 5. odayla alakalı henüz bir şey yok diyorlar. Yani net bir plan yokmuş. Yakında belki bir oda daha gelebilir yani. Birçok kişinin merak ettiği ve birçok kez sordukları bir soruya da aslında burada bir cevap gelmiş ve çok önemli bir şey aslında bu. Envanter bonusu bu yılın sonuna kadar büyük ihtimalle kalkacakmış. Bakalım göreceğiz yani. Bu uzun zamandır beklenen bir şeydi aslında ama nasıl bir şey olacak? Bu envanter bonusunu nasıl kaldıracaklar falan. Bunu da göreceğiz. Yani bu soru cevaptaki bence en önemli soru ve cevap buydu. Yani envanter bonusu kalkacak mı ve bu yılın sonuna kadar kaldıracağız cevabı. Bakalım yani bekleyip göreceğiz. Sorular ve cevaplar bu şekildeydi.
Sizlerin aklına takılan herhangi bir şey var mı? Yani rollercoin ile alakalı herhangi bir bilmek istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.